Güneş hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güneş Akçay kimdir, ne tanı aldı, ne zaman aldı?
Güneş Akçay çok sağlıklı biriydi iki bin yirmi bire kadar. Tesadüfen, tamamen tesadüfen oldu. Bir kontrol amaçlı kadın doğuma gittim. Kanser olduğumu söylediler. O gün bugün hala hastanelerdeyim. Ultrason da çıktı. Koltuk altında değil de meme altında, sağ meme altında göründü. Fakat ameliyattan sonra bir yıl sonra gel sorun yok dedi. Temizlediler. Hani ameliyatta koltuk altına da doktor kendinden girmiş. Üç tane lenf almış. Lenflerin bir tanesinde bir milim gözüküyor diye kemoterapi de aldım, radyoterapi de aldım.
Tanı aldıktan sonraki hayatında ne değişti?
Psikolojim alt üst oldu, tedavi reddettim. Sağ olsun yani doktorum da çok ilgilendi. Üç kere dosya yırttırdım. Sonradan yine destek oldu bana. Beni kabul ettirdi kemoterapi almam için. Neyse kabul etmek zorunda kaldım. Oldum. Araştırmaya başladım internetten. Sürekli internetten araştırmalar yaptım. Bu grupları buldum. Gruplar bana ışık oldu. Gruplar beni hayata döndürdü. Hayata bakışım değişti. Demek ki korkulacak hiçbir şey yokmuş. Sonra sizlerle tanıştım. Sizlerin gruplarınıza girdim.
Yani kansersiz hayatlarla aslında bu aşı.
Tabii tabii tabii. Kanser hayatlar mükemmel. Yani mükemmel oldu benim için.
Yani burada en iyi aslında siz birbirinizi anlarsınız ve en iyi siz.
Tabii tabii. Korkulacak bir şey olmadığını, tedavi olunacağını ben dedim ben ölüyorum, ben bittim, her şey bitti. Hatta ben vasiyet ettim. Kızım bir an önce evlensin, bir tane kızım var. Eşime de dedim ki dünyada sağlıklı sen de yani evlen, yerini bul. O derecedeyim. Her türlü vasiyetimi de yaptım, ölüyorum diye.
Ama beş yılda gayet sağlıklı.
Ama çok çok iyiyim. Her şey yolunda şimdi. Hastalığı da tanıdım. Korkulacak bir şey de yokmuş. Sadece dikkat edeceksin. Mutlu olacaksın. İşte ikinci baharım benim bu hayata. Rabbim ikinci baharı sundu bana. Şu anda kendimi yaşıyorum. Şimdiye kadar herkesi yaşamışım. Şimdi kendimi yaşıyorum.
Çok önemli bir nokta aslında, şu ana kadar herkesi yaşamışım.
Evet.
Bundan sonra kendimi yaşıyorum diyor Güneş Hanım.
Yaşamışım. Evet.
Ee, bu aslında bu tanıyı aldıktan sonra kırılmanın bir yeşermeye gittiğini gösteren çok önemli bir örnek.
Tabii.
Güneş Hanım'ın ismi gibi güneş gibi doğmuş iki bin yirmi birden sonra.
Tabii.
Kanser tanısı almış insanlar için ne demek istersin?
Tamamen bilgi edinsinler. Tamamen hani böyle doğru yollarda yürüsünler. Düzgün bu hastalığı yaşayan insanlarla muhatap olsunlar. Çünkü bu hastalık insanı yani tek başına yenemiyorsun ama arkadaşını görüyorsun, diğer arkadaşı tanı, onlar çok iyiler. Ben niye böyleyim? Ben mesela ilk hastayken hep yatmak istiyorum, kimseyle görüşmek istemiyorum. Ama bu arkadaşlarla konuştum, bakın ben buraya geldim. Ben buraya gelemem. İmkan yok. Evden çıkmak istemiyorum ki, kimseyi görmek istemiyorum. O kadar mutluyum ki şimdi dışarıda dans ettik, eğlendik, mutlu olduk, doğum günümüzü kutladık. Çok güzel. Değişik bir hayat, ikinci baharım. Tam yaşıyorum şu anda. Herkese de tavsiye ediyorum. Muhakkak arkadaş edinsinler. Bu gruplar çok güzel. İnsanı hayata bağlıyor.